Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir videoyla karşınızdayım. Xiaomi Redmi Note 10 kutu açılımı yapacağız. İyi seyirler. Evet, ürünümüz bugün elimize geldi. Kargomuzu açalım. Evet. Gördüğünüz gibi Redmi Note 10 faturası. Ürünü internetten sipariş vermiştim ve bugün elime geldi. Ve artık açalım. Evet, telefon arkadaşlar bu. Bakalım içinden başka neler çıkıyor. Evet, şarj adaptörü yalnız bayağı bir büyükmüş adaptör. Hemen şöyle tutayım, anlaşılıyor. Ve şarj kablosu. Onun dışında başka bir kitapçıklar ve evet, ve burada bir kılıf. Evet. Burada da sim kart takma aparatı. Üzerinde de zaten büyük bir özellikleri yazıyor. Birazdan da açalım ve bakalım. Evet, şu parçaları hemen kaldıralım buradan. Evet, en sevdiğim kısmına geldik. Jelatini kaldırıyoruz. Telefonumuz bu şekilde arkadaşlar. Toplamda arkada 4 tane kamera var. Önde de bir kamerası var. Açalım bakalım.
Evet. Bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz? Evet, şu anda Türkçe zaten seçili. Bölgemizi seçiyoruz. Türkiye. İleri. Evet. Sim kart yok tabii ki içinde şu anda. Buraları atlıyoruz. Parmak izi ve yalnızca ekran kilidi var. Bu adımı da atlayalım. Sonra bakarız. İleri. Klasiği seçelim. Evet, kurulum tamamlandı. Ekran geldi. Ekran bu şekilde. Ekran bayağı net. AMOLED ekran. Yanında ses düğmeleri var. Klasik. Aşağı kısımda bir jack var. Kulaklık kısmı. Şarj giriş yeri. Ve telefonda üstte ve altta olmak üzere iki adet stereo hoparlör bulunmakta. Şurası ve burası. Ses kalitesi bayağı iyi. Ve bu kısımda da sim kart giriş yuvası var. Ve bu kısımda açma kapama tuşu. Kutu açılımımız bitti. Bundan sonraki bölümde ürün incelemesi yapacağız. Hoşça kalın.